İnsanlık dramı hepimizin malumu, yüreğimizin en derin köşelerinde kanayan bir yara. Biz de sadece kalben buğz etmekle kalmayalım, dilimizle de bu yaşanan soykırımı, insanlık dramını protesto edelim diye Yüksek İhtisas Üniversitesi olarak e, bu haftayı Gazze ile Dayanışma Haftası ilan ettik. E, dünden beri bütün kampüslerimizde fotoğraf sergileri, standlar, aktiviteler başladı. Bugün Tıp Fakültesi binamızda e, YÖK Yürütme Kurulu üyemiz, vali yardımcımız ve diğer e, değerli protokolün de katılımıyla gençlerle, Filistinli öğrencilerle birlikte büyük bir toplantı organize ettik. Birbirinden değerli konuşmacılar orada yaşanan e, insanlık suçlarını, hukuksuzluğu, e, soykırımı çeşitli yönleriyle anlattılar. Konuşmacılardan biri Gazze'li bir doçent hocamız da ağlattı bizi. Dolayısıyla buradan e, tüm dünyaya biz Türkiye, akademisyenler, Türk üniversiteleri olarak üzüntümüzü, onların yanında olduğumuzu, kalben onlarla birlikte olduğumuzu haykırmak istedik.
Ankara'da birçok mitingler oluyor, birçok söyleşiler oluyor, birçok noktada varsınız. Siz de zaten biz sizi çok iyi tanıyoruz. Sosyal olaylarda, S T K'larda, teşkilatlarda çok aktif bir hocamızsınız. Buradaki öğrencilerin izlenimleri ne oldu hocam? Yaklaşımları ne oldu?
Çok duygulandılar. Özellikle Gazze'li hocanın orada yaşanan dramı, işte halam öldü, yakınım şehit oldu şeklindeki böyle yaşayan birisinin anlattıkları çok etkili oldu. Aynı zamanda hani ateşe bir damla su taşıyan karınca misali bir katkımız olur ümidiyle öğrencilerimizi de teşvik ediyoruz. Gönüllülük esasına göre tabii. Bir e, bağış kampanyası valilikten izin aldık, başlattık. Şu anda da öğrencilerimiz ve hocalarımız, idari personelimiz gönüllerinden koptuğu kadarıyla bir bağışta bulunuyorlar. İnşallah önümüzdeki hafta bu toplanan paraları AFAD Başkanlığı'na teslim edeceğiz. Devletimize teslim edeceğiz. Oraya ulaştırılmak üzere.
Sayın hocam, fotoğraf sergisi öğrencilerimizin mi çizimidir?
Ee, yok, orada yaşanan dramın fotoğrafları. Yani orada yaşanan büyük soykırımın fotoğrafları herkesin gönüllerine işlesin, unutulmasın. Çünkü soykırımlar unutuldukça tekrar eder diye özellikle üniversitemizde bu fotoğraf sergisini açtık.
Son mesajınız öğrencilere, gençlere, aktif bir hocamızsınız. Neler söylemek istersiniz? Bu olayla alakalı da e, safınızı ve yerinizi belli ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
İnsanlık görevimiz. Biz ta Orta Asya'dan gelen e, inancımız, kültürümüz gereği olarak dünyanın neresinde zulüm gören insanlar varsa yanlarında olmak zorundayız. Doğu Türkistan'da da zulüm görenlerin yanında olmak zorundayız. Arakan'da da, Gazze'de de. E, dolayısıyla bu bizim inancımızın, kültürümüzün.